Hocam tepki genellemesi ne demek? Tepki genellemesi arkadaşlar şu. Organizma tesadüfen bir davranış sergiliyor. Ve sergilemiş olduğu bir davranışla, bu davranışla bir ödüle ulaşıyor ya da kendisini cezadan kurtaran bir durum yaşıyor. Kişi bu ödüle ulaştıktan sonra aynı ödüle ulaşmak için ya da cezadan kurtulmak için farklı yollar, farklı yöntemler, farklı davranışlar sergiliyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tepki genellemesi diyoruz. Dikkat edin, öğrenmenin genellenmesinde farklı durumlarda aynı davranışı sergiliyordu. Ama burada ise ne yapıyor arkadaşlar? Her farklı durumda farklı bir yöntem kullanıyor. Buna da bir örnek verelim. Mesela Ahmet Bey yeni kırmızı bir ceket aldı. Çok güzel, çok şık bir ceket. Misafirliğe gitti ve oradakiler Ahmet Bey'in ceketini görünce sana ne kadar çok yakışmış, süper olmuşsun dediler. Tabii bizim Ahmet Bey ne yapacak? Gaza gelecek. Ahmet Bey yeni bir şey giydi. Yeni bir ceket giydi ve ne yaptı arkadaşlar? İstediği sonuca ulaştı. Ahmet Bey aynı ödüle, övgülere ulaşmak için eğer her yere o kırmızı ceketle giderse arkadaşlar öğrenmenin genellenmesi olur. Ama her yere giderken yeni, farklı bir şey alırsa, bir gün ceket, bir gün pantolon, bir gün gömlek, bir gün başka bir şey, bir gün saat alırsa, yani o ödüle ulaşmak için farklı yollar denerse biz buna ne diyoruz? Tepki genellemesi diyoruz. Demek ki arkadaşlar tepki genellemesi neymiş? Organizmanın bir ödüle ulaşmak için ya da cezadan kurtulmak için farklı davranışlar, tepkiler Sergilemesidir. Sergilemesidir. Bakın arkadaşlar, tepki genellemesine bir örnek daha vereceğim. Beden eğitimi dersinde öğrencinin birisi düz takla attı. Öğretmen bunu gördü. <clears throat> Aferin Ahmet dedi. Süper dedi, yaptın dedi. Al sana 5 dedi. <clears throat> Bizim Ahmet durur mu? Aldı 5'i. Dedi ki hocam ya dedi. Siz dedi bir de benim ters taklamı görün dedi. Bu ne ki dedi. Bir de ters takla attı. Hop! İşte ne yaptı Ahmet? Tepki genellemesi yaptı. Eğer öğretmenden yüksek not alabilmek için tekrar bir takla daha atsaydı veya diğer öğretmenlerin dersinde de Ahmet kafayı yemiş oluyor. Diğer öğretmenlerin dersinde de takla atarak yüksek puan almayı deneseydi ne diyorduk biz buna? Öğrenmenin genellenmesi diyoruz. Ahmet ama ne yapıyor? Hoca düz taklasını beğendi. Hocam diyor bir de ters takla atarım ki diyor. Sorma gitsin diyor ve ters takla atarak da ödüle ulaşıyor arkadaşlar. Buna da ne diyoruz biz? Tepki genellemesi diyoruz.